Salim İbni Abdullah İbni Ömer, babası Abdullah İbni Ömer'den, o da Ömer radıyallahu anhüm'den rivayet ettiğine göre Ömer şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arada sırada bana gazilik bahşişi verirdi. Ben de kendisine, bunu benden daha fakir ihtiyaç içinde kıvranan birine verseniz, derdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de cevaben, sen bunu al, göz dikmediğin ve istekli de olmadığın halde sana gelen böylesi malı al. Kendine mal et, ister ye ister tasadduk et. Fakat böyle olmayan bir malın peşine de düşme. Müellif Nevevi'nin adeti her konuya ayetlerle başlamak olduğu halde, burada herhangi bir ayet zikretmeden doğrudan hadise geçmiş ve sadece bir hadis zikretmiştir. Çünkü bu hadis konuyu yeterince açıklamaktadır. Her türlü iyilik ve ihsana ata denilmekle beraber asıl ata, genellikle mücahitlere yıllık veya aylık olarak verilen gazilik bahşişine denir. Bu bahşiş, zekatın verileceği yerlerden biri olup, gazilerin ayetle tespit edilmiş payıdır. Hadisimizdeki ata, o payın dışında verilen bahşişi ifade eder. Hazreti Ömer'in böyle bir ikramı kendisinden daha muhtaç olanları hatırlatarak almak istememesi, Hazreti Peygamber'in takdirine karşı gelmek olarak asla değerlendirilemez. Ayrıca bu olay Hazreti Peygamber'in daha muhtaç durumda olanları ihmal ettiği anlamına da gelmez. Bir Müslümanın istemediği ve göz dikmediği halde kendisine verilen hediyeyi ve ikramı kabul etmesinin dilenmekle bir ilgisi yoktur. Hazreti Peygamber'in Hazreti Ömer'e sen bunu al yota buyurması bu kabil malları ve ikramı kabul etmenin mübah olduğunu gösterir. Kendi mülkiyetine geçirdikten sonra ister ye, ister daha layık gördüğün birine tasadduk et. Tavsiyesi de iyilik yapma yolunun daima açık olduğunu göstermektedir. Birinden bir ikramı ya da bahşişi kabul eden kimsenin onu mutlaka kendisinin kullanması veya harcaması gerekmez. Pekala o da başkasına ikram etmek suretiyle o malı değerlendirebilir. Asıl önemli olan göz dikerek, hırs göstererek ve isteyerek bir malın peşine düşmemektir. Nitekim Abdullah İbni Ömer de bu hadisi öğrendikten sonra kimseden hiçbir şey istememiş ama kendiliğinden gelen hediyeyi de kimden geldiğine bakmadan kabul etmiş, reddetmemiştir. Belirtildiğine göre İslam bilginleri hediye kabulü konusunda farklı görüşler ileri sürmüşlerdir.
Özeti şudur: helal yoldan kazanıldığı bilinen hediyenin reddi uygun değildir. Haramdan kazanıldığı bilinen hediyenin kabulü doğru değildir, hatta haramdır. Nereden kazanıldığı bilinmeyen hediye hakkında araştırma yapmaya gerek yoktur. Kabul edilmesi daha münasip olur. Bu hadisi şerif, bazı bilginlere göre sultandan başka herkesin hediyesini kabule teşvik etmekte, bazılarına göre ise yalnızca sultanın hediyesini kabule teşvik etmektedir. Taberi ise hediye sultandan olsun başkasından olsun mutlak surette kabul edilir. Zira hadiste bu konuda herhangi bir sınır getirilmemiştir. Sadece göz dikmek, istemek gibi haller istisna edilmiştir demektedir. Yine Taberi, ehli kitaptan cizye alınmasının mübah olduğunu, halbuki onların kazancında şarap ve domuz ticaretinin inkar edilemez bir payı bulunduğunu hatırlatarak, malını helalden mi yoksa haramdan mı kazandığı bilinmeyen bir Müslümanın hediyesini kabul etmenin mübah olduğu sonucuna varmaktadır. Hadisten öğrendiklerimiz nelerdir? İstemeden verilen helal malı almak, almamaktan daha hayırlıdır. İslam hükümdarının verdiği atiyeyi geri çevirmek edebe aykırıdır. Zira Allah Teala, Resulün size verdiğini alın diye buyurmuştur. Bazı alimlere göre Müslüman yöneticinin ihsanını kabul etmeyen bu emre uymamış olur. Hazreti Ömer, fazilet ve takva sahibi bir büyük sahabidir.